Eleştiri saati 2. Uuu, hoş geldiniz, hepinize merhaba. Bugün eleştiri paylaşmayı, abone olmayı unut. Yine de ikincisini çekiyorum çünkü prim bebeğim, prim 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 prim. Ah, YouTuber'lık. Neyse tamam. Bugünkü konumuz başlıktan da görebileceğiniz gibi, başlığı ben de bilmiyorum ama Enes Batur'la alakalı bir şey yazacağıma eminim. Şu konu amına koyayım. Neyse, Enes Batur hater ile yüzleşiyor diye bir video yapmış. Şimdi birkaç başlık yazdım. Onun üstünde konuşacağım. İlk önce şimdi oyun videolarına çocukça demiş ve muhtemelen eski videolarından yola çıkarak gelmiş. Ve bu arada ben Enes Batur fanı değilim, izlemiyorum. Çok da şey yapmıyorum yani, pek de sevdiğim bir içerik üretmediği için izlemiyorum. Baştan söyleyeyim, ondan sonra sen 15 yaşında Enes Batur veledisi diye video yorumlarla uğraşmak istedim ki yorum gelmiyor zaten, çok da sikimde olmaz. Şimdi oyun videolarına çocuk de demiş, yani oyun kitlesine velet demek istemiş. Bunu hani ne kadar biliyorsun artık, hani Enes Batur yüzünden. Enes Batur şimdi abicim 13 milyon abonesi var, kabul ediyorum. Çoğu belki de çocuk, velet demeyelim. Biraz velet ağır gibi geliyor galiba ama velet de çocuk demek bir şey fark etmeyecek. Enes Batur'un kitlesi çocuk abi. Genel olarak çocuk olabilir. Ve Enes Batur'un oyun videoları çocukça mıydı? Yani şimdi ben küçükken izliyorum. Şimdi gerçekten hoşuma gidiyordu. Belki de gerçekten çocukça olabilir onun oyun videoları. Oyun camiası ile ilgili bildiğini sanmıyorum. Çünkü hani sadece Enes Batur izleyerek oyun camiasını çocuk demek, o biraz yanlış bir hata. Onu ben size bırakmayı düşünüyorum. Artık ne yaparsınız bilmiyorsun. Bilmiyorum. Şimdi abicim diğer şeyi, sen ünlüsün hata yapmazsın. Yani ünlüler hata yapamıyor arkadaşlar. Hangi kitapta, her kitaba gitseniz bakın, fen, Türkçe, matematik, ünlüler hata yapamaz abi. Ünlüler sıfırda sıfır. <laughs> Kardeş ünlüler %100 bir insan olmak zorunda. Yani hata yapamaz. Onlar kim oğlum hata yapan anasını, pardon. Pardon. Ya ünlüler hata yapamaz. Ya tabii ki yapar oğlum. Sonuçta o da insan, ben de insanım. Mesela ben ünlü değilim. Ben niye kendime yapayım? Enes Batur da bir insan. Rayman, Berkcan. Mesela Berkcan amına koyayım bir dakika. En basit örneği Berkcan Pornhub'a kayıtlı olduğunu yanlışlıkla yayında göstermişti. Bu teknik olarak bir hata sayılır. Sonuçta kaç milyon kişinin önünde sapık olarak gözükecek belki de şu anda. Ama bu bir hata olarak insanlar sadece gülüp geçti. Üstünde çok durulmadı bence bu konunun. Ama mesela bunu Enes Batur yapsa amına koyarlar. Çünkü Enes Batur, hani ben de gerçekten bilmiyorum. Hani üstüne gerçekten fazla gidildiğini düşünüyorum. Bu linç konusunda gereksiz bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki içerik çalıyor, evet çalabilir. Ama şimdi kendisini özgünleştirip de yapabilir. Bunu mesela yurt dışından Türkiye'ye getirmek gibi bir şey. Mesela Ama tabii şöyle bir şey var. Biliyorsunuz Minecraft videosunda ben Instagram gördüğüm kesiti söylüyorum. Minecraft videosunu bildiğim PewDiePie ile aynı hareketleri yapmış falandı filandı. Mesela bu yanlış mesela abi. Ona ben hiçbir şekilde katılmıyorum tabii ki, hani o konuyu savunmam. Ama mesela kendisi illa hep içerik üretecek diye bir şey yok. Sonuçta o kadar şey olamaz. O yüzden yurt dışından da yardım alarak da halletmeye çalışıyor. Ki izleniyorsa demek ki başarısı vardır yani sonuçta. Bence de bir başarısı olabiliyordu. Ben çok izlemiyorum videolarını. Ama mesela Tinder videosunu mesela ben çok beğeniyorum. O çok da beğenilen bir seri. Mesela Tinder videosunu bu gerek Türkiye'de yapılan bir ilk o yaptığını zannetmiyorum ki başkasından aldı. Ama nedense bütün herkes izledi ve laf etmedi. Ve ki de insanlar çok eğlendiği için yani sonuçta kendisini özgünleştirip Türkiye'ye sundu işte bunu ve beğenildi gerçekten de. Peki Enes Batur insanlara yardım ediyorum. Videoda bahsettiği gibi kendisinin üstüne durmak istemediği bir şey ve herhalde bu kız da Enes Batur'un hiç hani şey haberlerde bir kere mi ne çıkmıştı hani kanser bir çocuktu herhalde, öldü ama hatırlamıyorum. Ona mesela yardım ediyor. Sonra askerlerimiz için bağış yaptığını hatırlıyorum. Ya daha bir sürü yardım vardır da mesela bunu hepsini belki video çekmiyordur ama bazılarını çekti ve bunları paylaştı. <clears throat> Yani Enes Batur tabii ki haklı. Kendisi iyiliklerini sayamaz. Sonuçta ego gibi gözükeceği için. Ve yani bence kötü bir insan olduğunu zannetmiyorum açıkçası. Ki karşısındaki hater'a da gayet sakin ve ılımlı yaklaştı ki ben olsam hani biraz sinirlenirdim açıkçası ama tabii ki o sabıra ben de ulaşmaya çalışacağım. Ama benim hater'ım var mı ki bebeğim, ben yakışıklı bir insan. <laughs> Neyse tamam. Peki Reynmen mi Enes Batur mu? Allah'ım gene aynı konu ya. Abi gene başladık. Abicim Reynmen, bakın Enes Batur Reynmen'i söylemese ben Reynmen'in hiçbir şeyini bilmiyordum. Bakın Reynmen'le alakalı Ray bak Ray ilk önce ilk üç harfi bende yoktu. Yani Enes Batur'un o diss attı, oradan yükseldi gitti. Şarkı konusuna gelecek gibi genelde şarkılarıyla karşılaştı. Reynmen ve Enes Batur şarkılarıyla birbiriyle karşılaşıyor. Şimdi abicim Enes Batur'un bir şöyle bir iddiası yok. Ben şarkıcıyım gibi bir iddiası olduğunu görmedim açıkçası. Reynmen bu aralar daha çok şarkı yapıyor. Herhalde artık şarkıcı mı oldu? Enes Batur'un da videoda dediği gibi herkesin zevki farklı sonuç olarak. Hani Reynmen'in mesela daha arabesk tarzı herhalde. Çok dinlemediğim için bilmiyorum. Enes Batur'unki de daha böyle insanlara bir şey verme amaçlı yapmaya çalıştığı parçalar olabilir. İkisini de çok dinlemediğim için bilmiyorum. Kusura bakmayın. Ama mesela herkesin zevki ve şeyi farklı olabilir. Buna da ılımlı yaklaşmak lazım.
Ve karşısındakini empati yaparak söylüyor bunu Enes Batur. Hani mesela empati önemli abi. Mesela şimdi kıza diyor ki sen bir şarkı yap. Ben senin altına bok gibi şarkı nasıl yapabilirsin? Hani böyle bir yorum atamazsın yani. Bence çok gereksiz ağır olur. Mesela neden kötü olduğunu anlatabilirsin. Hani belki flow'u düşüktür. Belki hani ototune'u gerçekten abartmıştır. Hani belli olmuyor. Ya mesela Autotune'u sevmiyorsundur. Autotune'u sevmiyorum. Bence kötü olmuş. Mesela bu basit bir yorum, basit bir eleştirisel yorum. Instagram'da Enes Batur fotoğraf atmış herhalde. Ve yoruma kız şunu yazmış. Çok çirkinsin, kusmak istiyorum. Şimdi sonra karşısına gelince de özür diliyor. Abi bak şimdi şöyle bir şey. Bilerek yaptığın bir şey için özür dilemezsin. Bence ya bilerek yaptıysan özür dileme abi. Çok gereksiz olur. Tabii hemen de R yapmışsın ama ben oraları biraz kesiyorum. Hadi çirkin olduğunu düşünebilirsin. Hani bu Allah vergisi abi, nereden ayarlayacaksın? Sonuçta boyun da kısa olabilir, boyun çok uzun olabilir. Yani bunu ayarlayabileceğim bir şey değil ki bu amına koyayım. Sonuçta bu şey Allah'ın vergisi. Nereden bilebiliriz? Ki bu kadar ağır yorum yapmasına da bence gerek yoktu ya. Peki haterlık nasıl olabilir? Bence cevap vereceğim. Şöyle abi bak şimdi. Ki hater olacaksınız ki hater aslında biraz daha ağır bir söz. Şöyle birisini sevmiyorsanız abi eleştirisel yapın. Yani mesela abi senin ben ananı sikeyim bok gibisin falan. Ya bu mesela olmaz yani, bu güzel açıklayamazsın. Mesela Enes Batur da diyor benim bir hatam varsa bana söyleyin ki yapayım. Ama mesela sen bok gibisin olmaz bu deyince olmaz yani. Nereden anlayacak? Yani sonuçta o da %100 bir insan mı amına koyayım? Sadece Enes Batur değil. Bu her YouTuber konusu. Her YouTuber'ın bir hater'ı vardır illaki bir. Ve eleştirisel yorum yaparak kendisini geliştirebilecek bir YouTuber olmalı ki, çünkü kitlesine değer veriyorsa kitlesinin eleştirisel yorumlarını alıp değerlendirip ondan sonra bunu videoya dökerek mesela bu başarıyı arttırır açıkçası. Ama mesela sen gelip bok dediğim gibi başta söylediğim bok gibisin dersen hiçbir sik yapamaz abi. Sen istediğini alamazsın ki, hem sen bok gibisin dediğini de alamaz. YouTuber da kendisine bir şey alamaz. Hani anca bakıp siktirip geçer yani, hiç umurunda olmaz YouTuber'ın. Mesela Enes Batur 13 milyon abonesi var. Bu hater'ını karşısına almasa ne olurdu? Hani şimdi Enes Batur'un belki de şu anda biraz şey azalacak. Çünkü gereksiz linçlendiğini göstermek istiyor bence. Ki gereksiz linçleniyor zaten. Biraz ona karşı biraz abartıldığını düşünüyorum. Yani diyeceklerim bu kadar abi. Ben daha ne diyebilirim ki? Normalde eleştiri saati 2 bu arada gelmeyecekti. Ama biliyorsunuz birim abi birim.
<clears throat> Ciddi olalım, ciddi olalım. Bu arada bu aralar iyi izleniyoruz bebeğim. Bu videoyu paylaşmayı, abone olmayı unutmayın ha. Başta söylemedim. Gittim videonun sonunda söyledim. Olmadı. Bunu başa alacağım, tamam. Bu başta, hem başta hem sonda arkadaşlar. Hadi nasıl bir görüşürüz? Samimi de olmak istiyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Görüşürüz.